Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Movie Maker programının nasıl kullanabileceğiniz onu öğreteceğim arkadaşlar. Öncelikle size Movie Maker'la biraz bilgi vereyim. Movie Maker arkadaşlar, YouTube'a ilk başlayanlar için gayet ideal bir render programı. Tabii ki de bazı gelişmiş e, YouTuber'lar e, başka daha büyük render programlarını kullanıyorlar ama ilk onlar çok karışık olduğu için ilk olarak ben size zaten bunu öneririm, bu render programını. Arkadaşlar bunlar bölüm bölüm olacak, yani part part olacak. Ee, her bölümünün gelmesini için iki like lazım. iki like eğer gelirse gelir ama bir like da gelirse sevinirim. Ee, yani like, e, like atmanızı istiyorum çünkü emeğinin karşılığını almak istiyorum. Her neyse, öncelikle size en basit olan iki video birleştirmeyi öğreteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle de yapabilirsiniz. Mesela e, şuradan küçük küçük videolar mı seçeyim. Gerçi küçük videom var mı hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle Opera'ya bastım. Şuna basmam gerek. Ha, basmamışım Opera. Güzel. Ee, mesela ben e, şimdi Bandicam'dan alayım bir video, kısa bir videomuzu. Ee, Movie Maker diyeceğim. Java, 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 ne kadar Java varmış. Arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz videoyu. Şöyle sürükleyebilirsiniz. Bu arada bununla intro, intro, introyu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Introyu ilk önce koyup sonra da arkasına müziği koymak. Müzik dediğim videoyu koymak. Yani mesela şu böyle kısa bir şey. Bu arada bu şey arkadaşlar o, kaç şey, bunu büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Böyle olsun ortada falan. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu böyle. Şimdi buna yine bir tane sürükleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi büyüdü bir tane yine. Böyle büyüdü, iki video birleşti. Şu başka bir video, şu da başka bir video. Ben böyle yapıyorum. Ee, her neyse bunları silelim. Ee, mesela ama şuradan da yapabilirsiniz. Buradan direkt eğer Bandicam kullanıyorsanız da Bandicam'ın şeyi gelir. Direkt buradan e, videolar seçebilirsiniz. Şöyle e, şöyle ne bileyim böyle falan seçebilirsiniz. Hmm. Yani bu videomuz arkadaşlar bu kadar da, eğer başka bir videonun tanıtım videosunun gelmesini istiyorsanız da bundan sonra yine çekeceğim arkadaşlar. Zaten hemen gelir. iki like oldu mu hemen gelir. O yüzden de hoşça kalın. Bay bay.